Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Nigga Games'in sahibi, YouTube kanalının sahibi
Yok amına.
ve tek kurucusu ve tek sahibi diyelim arkadaşlar oraya. Kanalı bırakmıştım. Bazı nedenlerden dolayı internet falan yavaşlamıştı işte. Sıkılmıştım. Tekrar geri dönmeye karar verdim arkadaşlar. İzlenmeler falan, abone falan çoğalmış. Hadi sırada bakıyorum. Artık yeni videolar gelecek. Bunun haberini vereyim size. Yani çok iyi videolar gelecek arkadaşlar. Tek kişi olmayacağım artık. Online gibi söyleyeyim ben bunu. Mesela Minecraft'ta Hunger Games falan çekeceğiz. Skype'ten falan arkadaşlarla konuşacağız. Arkadaşların yeni kullanacağı bulacağım işte. YouTube'dan. Büyük bir ihtimal bulurum. Mesela sponsorla falan anlaşacağım. Sponsorluğu iptal ettirmiştim. Tekrar anlaşacağım işte. Yeni bir kategoride demeyeyim de yani yeni bir başlangıçla Nigga Games YouTube kanalını daha üst seviyeye taşımaya çalışacağım arkadaşlar. Bundan size duyurusunu vereyim. Hepinize teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar.